Dolayısıyla da masa dün de mesela 9 saatten fazla görüştüler. Görüşme herhalde 2 yemek bir toplantı şeklinde gerçekleşti. Şimdi tabii onlar ne yediğini ne içtiğini merak etmiyoruz. Bütün kamuoyu acaba ne yaptılar diye merak ediyorlardı. Çıkan sonuç yine dilek ve temennilerle sınırlı kaldı. Dilek ve temennilerden öte geçen bir şey yok. Baktığımız zaman ne diyorlar? Sandık güvenli. Ya gerçekten çok komik. Türkiye'de seçimler dünyanın en güvenli seçimlerinden birisi. Neden? Ya bir sandıkta bir sandık görevlisi var. 2, 5 tane partinin bir önceki seçimde ilk 5'e girmiş, o bölgede seçim çevresinde ilk 5'e girmiş 5 partinin sandık görevlisi var, sandık başkanı var. Yetmedi seçime katılan diyelim 20 parti katılıyorsa hepsinin müşahiti var. 25 kişinin sandığın başında olduğu bir yerde hile olur mu ya? Biz de sandık görevlisi olduk, sandık başkanlığı yaptık. Yani mümkün değil böyle bir şey olması. Ha şimdi akıllı telefonunuzla bile ne yapabilirsiniz? Her sandığın başınızda bir adamınız olsa hemen partinizin kaç oy olduğunu bir seçim çevresinde çok rahat hesaplarsınız. Ki bu bahsettiğim partiler, yani Kılıçdaroğlu'nun CHP'si 1 katrilyon eski parayla, şimdi parayla 1 milyarın üzerinde hazine yardımı alacak. Ama o parayı başka yerlerde harcayıp da buraları harcamazsa, Sayın şeyin dediği gibi bir önceki seçimlerde Muharrem İnce'nin dediği gibi o kendi problemler. Ona biz şey yapamayız. Dolayısıyla bu bir algı operasyonu, bu sandık güvenliği meselesi bir algı operasyon meselesi. Parlamenter sistem, parlamenter sistem. Ama ortaya çıkan bir şey yok. Biz parlamenter sistemi yaşamış Türkiye. Yani ortalama hükümet süresi 1,5 yıl. Bakın şimdi yeni sistemde 5 yıl değil mi doldu? Bir yıl bile seçimi erken almayı düşünsek erken seçim gibi algılanıyor. Eğer bu sisteme geçilmemiş olsaydı inan en az 3 hükümet kurulmuş olurdu Türkiye'de. Yani belki 2 seçim daha şu ana kadar yapmış olurduk. Şimdi bu o masadakiler bir kere temel meselelerde uzlaşamazlar ve uzlaşamıyorlar. Adaylıktan önce Suriye meselesinde uzlaşabilirler mi? Yani Davutoğlu ile Kılıçdaroğlu, hatırlayın o dönemlerde birbirlerine neler söylüyorlardı. Ben şimdi ağzıma almak istemiyorum bu ifadeleri. Ya da ekonomiyle ilgili Ali Babacan'ın bakışıyla CHP'nin bakışı ya da başörtüsü meselesine Saadet Partisi'nin bakışıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin bakışı. Bunların hepsinin farklı olduğunu görüyoruz. Bu kadar birbirine benzemez olan nasıl Türkiye'yi yönetecek istikrarlı bir şekilde?
Yani hemen hemen hiçbir meselede bir parlamenter sistemde anlaştıklarını söylüyorlar. Orada da ortaya bir şey çıkmıyor. Anlaşamayanlar nasıl olarak Türkiye'yi yönetecekler? Ama şunu gördük ki seçim bitmeden şeye başladılar. Adaylarının kimin olacağını istişare etmeye başlayacaklarını açıkladılar. Herhalde seçimden sonra da adayı açıklarlar diye bekliyoruz. Herhalde biz rakipsiz bir seçime gireceğiz. Vaziyet onu gösteriyor. Zaten ülke için hayırlısı da şu aslında. Bence kendilerini yormalarına gerek yok. Yani devletin attığı adımlar var Libya'dan Azerbaycan'a. İşte savunma sanayinde atılan adımlar var. İşte enerjide Karadeniz gazı başta olmak üzere atılan adımlar var. Üretimde, yatırımda atılan adımlar var. Bence bu kadar kendilerini yormasınlar. Gelsinler Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayını desteklesinler. Meclis seçimlerine de istedikleri ittifakı yaparak girebilirler. Bu şekilde Türkiye'nin birliğine, beraberliğine ve yükselişine de Türk asrı olmasına da katkıda bulunurlar. Memleket hayrına da bir şey yapmış olurlar. Evet.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Dün Altılı Masa toplantıda erken seçimle alakalı da görüşlerini bildirdi. 2018 genel seçimlerinde olmadığı sürece, o uygulanmadığı sürece erken seçimi kesinlikle reddettiklerini söylediler. Siz ne düşünüyorsunuz hem bu konu hakkında hem de erken seçim hakkında?
Şimdi onların bu düşüncesinden dolayı meclisin bir erken seçim kararı alma şansı kalmıyor. Çünkü senin de sorduğun gibi yani 6 Nisan'dan sonra yapılacak bir erken seçime evet demeyeceklerini, 6 Nisan'dan önce yapılırsa evet diyeceklerini söylüyorlar. Hatta orada onların hukukçuları farklı bir görüş de ileri sürüyorlar. Seçim tarihi alındığı gündür önemli olan diyorlar. Seçim tarihi alındığında 6 Nisan'dan önce seçim tarihi belirlenirse yine eski seçim sistemine göre seçime gidilmesi gerekir diyorlar. Aynen bu Cumhurbaşkanlığının ikinci, üçüncü aday olabilir meselesinde olduğu gibi tamamen bir algı oluşturmak, milletin kafasını karıştırmak, milletin kafasına bir takım sorular sormak, tereddüt yaratmayı amaçlıyorlar. Çünkü belediyelerine de baktığımız zaman hizmet yok ama algı şahane. Bunu görüyoruz. Aynı şeyi masa ve masa etrafında da gerçekleştiriyorlar. Bunun için geriye Cumhur İttifakı açısından tek seçenek kalıyor. O da Cumhurbaşkanımızın seçim kararı alması. Bizim yaptığımız görüşmelerde de dün Sayın Cumhurbaşkanımız da bunu ifade etti. Biraz öne alınabilir diye seçim. Hem mevsim şartları hem işte hac mevsiminin başlaması, hacıya gidecek adaylar, İşte sınavlar, efendim işte yurt dışından gurbetçilerimizin dönüşünün başlaması, büyük şehirlerden efendim işte taşraya, ilçelere, köylere gidişin başlaması, bütün bunlar dikkate alınarak seçim en fazla bir ay öne olmak gibi belki 2-3 hafta öne alınabilir.